Merhaba. Bugün bir arkadaşım şöyle yazmış. E, koleksiyon yapmayı bırakıyorum. Böyle şeylere her zaman çok üzülüyorum. Yani kendim de koleksiyon yaptığım için değil, birinin bir şeyleri kaybediyor oluşu ya da işte bir şeyleri bırakıyor oluşu gibi bir his yaratıyor bende bu. Ee, ama bence öyle değil. Yani koleksiyon yapmayı bırakınca koleksiyon yapmayı bırakmıyorsunuz. Çünkü koleksiyon yapmak zaten bir şeyleri bırakamamak üzerine kurulu bir şey bence. Yani sürekli yeni şeyler almak yerine ee, eskiden var olan şeyleri kullanmaya devam etmekle ilgili olsa gerek diye düşündüm. Ve sonra ona da şöyle yazdım. Koleksiyon yapmayı bırakamazsın çünkü atıyorum figür topluyorsan ceketinin cebine koyduğun küçük bir figür bile koleksiyonun bir parçası. Onunla yaşayabilirsin. Hayal kurduğun sürece koleksiyon yapıyorsun diye düşündüm. Ve sonra da ee, aklıma Walkman'im geldi. Şu an hepimizin eskiden kullandığı Sony Walkman. Şu meşhur Türkiye'de. Bizde Japon modelleri pek yoktu çünkü onlar daha komplike ve daha pahalı şeyler. Bizde bu model çok vardı, çok fazla vardı. Birçok insanın çocukluğunda vardı bu model. Bu modeli neden konuşmak istedim? Çünkü bu model, yani şu Walkman, benim ilk defa kaset dinlediğim Walkman. Tabii izleyenlerin birçoğu kaset nedir biliyordur ama kaset şöyle bir şey. Çok saçma. Günümüzün teknolojisini düşününce dijital bir şeyi dokunarak ileri geri sardığımızı düşününce çok tuhaf gerçekten. Mesela Bülent Ortaçgil'in şöyle bir kaseti var diyelim ki. Üzerinde bantlar var. Ve bu bantlar üzerinden ses dinliyorsunuz. Yani müzik dinlemenin temel yolu. Şunu takıyorsunuz. Şunu kapatıyorsunuz. Çok fazla dijital ortam için. Ve bastığınızda çalıyor. Neyse. E, tabii bunun derdi de fazla. Tamir etmeniz gerekiyor çünkü üzerinde bir bant var. O bant sürekli ilerliyor. Ondan ses almaya çalışıyorsunuz falan. Bugün için çok fazla şeyler gibi geliyor insanlara. Çünkü her şeyi bir parmak dokunuşuyla halledebiliyorlar. Ama bence çok değerli. İnsanın her şeyi kolayca elde etmesi. Yani koleksiyon yapan insanlar için de söylüyorum. Ee, kolayca elde ediyoruz teknolojiden dolayı. Dünyanın başka bir yerindeki başka bir insandan e, kolayca alabiliyoruz. E, koleksiyonları da hızlıca bırakabiliyoruz ve başka bir şey biriktirmeye başlıyoruz ama e, acaba çok mu hızlandık? Yani biz koleksiyon yapıyoruz derken acaba e, hızın esiri mi olduk? Her şey aldıkça doymuyor ve sonra da hepsinden sıkılıp bir kenara mı atıyoruz?
Boyna asılan model. Collectible altmış. Boyna asılan model derken şey, bir boyun askısı var üzerinde. Yani görmek isterdim, merak ettim onu. Boyna asılan model. Onu bilmiyorum. Bunu biliyorum. E, çünkü bunu da çok fazla dinledim. Üzerinde sadece bir tane megabas tuşu var. Yani buradan sesi değiştirebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz ve radyoyu da manuel sarıyorsunuz. Ve anılarınızı biriktiriyorsunuz. Peki bu kadar, yani kapağını açıp içine bir kaset koyup bunu kapatıp play'e basıp sonra olmadığında geriye sardığınızda dinlediğiniz bir şey yerine niçin telefon e, kullanmayasınız ki? Yani çok hızlı değil mi? Peki merak ettim, ona da bakarım. Yani biz şunu söylemeye çalışıyorum. Biz bu, bu, bunu, bu, bunu yapmadığımızda, yani bu kaseti alıp bunun içine koymadığımızda, kapağı kapatmadığımızda, bunu yani iki dokunuşla bir şey dinlediğimizde zamandan mı kazanmış oluyoruz? Yani çok mu hızlanmış oluyoruz? Bunun üzerine düşünüyorum. Bence hızlanmış olmuyoruz bence. Yani buradan tasarruf ettiğimiz zamanı neyi kullandığımızla ilgili. Yani neyi kullanıyoruz peki? Sonra başka bir şeye çok hızlı dokunup başka bir şeye ulaşıyoruz ve yoruluyoruz. Birkaç tane kaset var çok dinlediğim. Mesela bunu çok dinliyordum çocukken. Barış Manço'nun Müsaadenizle Çocuklar. Ee, önemli bir kaset. Bu aklıma geldi. Sonra mesela o dönem çok fazla dinlediğim şu. Mazhar Fuat Özkan. Sonra kasetlerin kartonetleri de farklı tabii. Yani bunları açmak. Mesela hala sağlam kalması önemli. Burada şarkı sözleri var. Bunları takip ediyorsunuz falan. Şimdi tek dokunuşla bunları elde ediyorsunuz. Peki öyleyse, öyleyse bunları niye saklıyoruz? Bir fikriniz var mı? Bunları niye saklıyoruz? Bence bunları saklamalıyız. Çünkü her şeyin temelinde bunlar var. Bunların üzerinde yaşanmışlıklar var diye düşünüyorum. Mesela günümüzün teknolojik dünyasında Mazhar Fuat Özkan'ın No Problem kasetinde hangi şarkılar var desem, bunun için arama motoruna bakmak lazım. Ufak bir arama yapmak lazım ama bunu açıp kolayca ulaşabilirim ve kağıdı kokladığımda kokusunu alarak bunu inceleyebilirim. Mesela bu albümde, yani Mazhar Fuat Özkan'ın No Problem albümünde bakalım hangi şarkılar varmış.
No Problem varmış. Bulamadım senin gibisini. Niyet neydi, akıbet ne oldu? Sen sarhoş olunca yalnızlar garı. Üç oldum, tam ortasındayım. Mesela tam ortasındayım bu albümdeymiş. No Problem'deymiş. Muhabbetler sana doğru. Ağlamak da olmaz sevgilim cici bebek. Güzel. Yani her şey burada başlamış. O muhteşem şarkılar bu albümde varmış ve bunu satmışlar. Sonra açarsınız içini bazen. Tuhaf bir detay vardır. Mesela bakın burada şöyle bir detay var. Böyle bir şey konulmuş. Tüm şarkıları dinleyememek, ilk kez dinlediğinizde sevmediğiniz parçaları daha sonra sevme şansınız oluyor. Baştan sona dinleme alışkanlığı önemli bir şey, doğru. Evet, yani çok hızlı geçiyoruz. İleri doğru sarmak da hastalıklı bir şey zaten. Öyle bir şey vardı kasetlerde, doğru. Kaseti mesela bilmiyorum hiç servis kullananlarınız var mıdır? Serviste servis şoförüne verirsin ve servis şoförü takar kaseti. Ve taktığında dinlersin, sonra bir daha baştan sona çalar falan, şarkılara giderek alışırsınız. Ve sonra aslında birbiriyle organik bağlantısı olduğunu, aslında bütün albümün bir şarkı olduğunu anlarsınız. Evet, yani sanki birini koparınca, sırayı bozunca her şey bozulur gibi. Ama şimdi öyle bir şey yok tabii. Bir şeyi dinleyip başka bir şeye hızlıca geçiyoruz. Yo yo, sorun değil. Ee, mesela çok saçma ama çocukluğumda Mustafa Sandal'ın şu albümünü çok fazla dinledim. Nedenini bilmiyorum. Yani patlamıştı albüm zaten de. Bu çok fazla, çok fazla dinlediğim bir albüm. Şimdi bakınca aslında bazı parçaların o kadar çok dinlenmemesi gerektiğini düşünüyorum ama çok dinledim. Yani şunu unutmayalım, pop müzik açısından değerli bir albüm yani. Şimdi yapılan işlere baktığımızda şu bile değerli bir albümmüş. Bir de bu Bay döneminde de çok dinlemiştim. Mustafa Sandal'ın Suç Bendeydi sanırım, o da iyiydi. Neyse, Walkman'e tekrar geri dönersek. O zamanlar şöyle bir şey vardı. Ee, Walkman aldırmak ya da Walkman'i bir yerden bulmak bir meseleydi. Yani herkes her an her yerde Walkman bulamıyordu. Babam da dayıma para vermişti. Ben çok fazla Walkman istemiştim. Nerede gördüysem artık Walkman. Dayım da Walkman almak için beni on beş yirmi gün bekletmişti. Sonra işte bir gün yemek yerken aile toplantısında sorduklarında ben onu aldım, ceketimin cebinde, iki haftadır ben dinliyorum demişti. Sonra çıkartıp verdiğinde Walkman'i bayağı kullandığını, eskidiğini de fark ettim. Biraz üzülmüştüm. Ama kaldığım yerden devam etmiştim. Sonra Walkman'den sonra şu çıktı. Şu fazlalık cihaz. Yani şu fazlalık cihaz diyorum, bunu cebimize taşıyorduk bayağı kasarak.
Discman. Hatta bu Discman'in M P üç çalan modellerinden bir tanesi. Yani şöyle yuvarlak bir şeyi bayağı özene bezene montlarımızın geniş ceplerini koyardık ve taşırdık. Şimdi bakınca bunu taşımak dikdörtgen bir şeye göre çok daha zahmetli. Tabii bunda şöyle avantajlar var. Mesela bir C D'niz içine onlarca parça atabiliyorsunuz ve dinleyebiliyorsunuz. Bunun böyle bir avantajı var. Bunların gözleri genelde bozuluyordu çok fazla C D okumaktan. Ama yani bundan hemen sonra, yani Discman'den hemen sonra olayların bu hale geleceğini düşünmemiştim. Bu Discman'den sonra gerçi M D player'lar daha küçükleri çıktı ama başka bir şey çıkar diye düşünmüştüm. Ee, yok, tamamen fiziki, fiziki bir objeyi taktığımız cihazlar sonlandı bundan sonra. Yani Walkman'e kaset taktırdılar. Ardından Discman'e C D taktırdılar, bitti. Ondan sonra hiçbir şey hiçbir şey takılamadı. Sonra müzik çalarlara, yani M P üç player'lara geçtik. İçine, e, şarkı attığımız şeylere geçtik. Sanki arada başka bir şey olur da diye beklemiştim ama olmadı. E, şunlarla anısı olan var mı? Yani bu biraz kısıtlı bir dönemdi sanıyorum. Bunun içine takılan şey de şöyle bir şeydi. Bunları minibüslerin aynalarına falan da takıyorlar. Böyle bir şey takılıyordu bunun içine. Yani şuradan şuraya hızlıca atlamak çok tuhaf gibi geliyor bana. Şu bantın hızlıca sarıldığı ve ileri geri, e, gittiği bir şeyden şuna geçmek çok ilginç değil mi? Ve ardından buna geçtikten sonra bir müzik çalar M P üç player'e geçmek. Çok çılgın gibi geliyor. Yani sanki şunlar sendeyken, kontrol sendeyken bunları senden alıp onların elinde olan, e, bir şeyi artık sadece kiralıyorsun gibi. Hani parasını veriyorsun, dinliyorsun ya da onlar koyduğu sürece dinliyorsun. Bunu evden, e, evde, evinizde ya da işte bir yerlerde saklayıp istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Hala, e, ko-, şansınız var. Yani bunu elinizden alamıyorlar, bu fiziki objeyi. E, Discman'in mi aynısı? Yoksa, e, Discman aynısı diyorsun sanırım. Evet, çok satan bir Discman yine. Yani çok nadir şeyler, nadir şeylerle çocukluğum geçmediği için, kolay bulunabilen şeyler olduğu için sonra da bulduklarım ya da eskiden kalanlar da ga-, gayet herkeste olan, Türkiye'ye ithal edilmiş şeyler. Şunu söylüyordum. Yani şu C D'den, kasetten C D'ye, C D'den telefona geçmiş oluyor aslında. Çok hızlı gibi geliyor. Ee, tabii de bunların çizilmesi ve atlaması gibi sorunlar var. E işte bunlar aslında aktarıldı ve bir merkezden şu anda yönetiliyor. Yani Spotify denilen şey aslında bunların aktarıldığı bir dijital ortamdan yönettikleri ve parayla sattıkları bir şey haline dönüşüyor.
Ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Ee, hepimiz telefonlardan, Spotify'dan müzik dinlemeye devam ediyoruz ama bence arada bunlardan dinlemekte fayda var. Bunlar da keyifli olabiliyor. Bir de şunların bantları dışarı doğru çıktığında fazlaca sarıyordu ve bunları tamir etmek için içlerini açmamız gerekiyordu. Neyse, sonuç olarak şuraya bağlayacaktım. Videoyu da o yüzden açmıştım. Bir arkadaşım koleksiyon yapmaya ara verdiğini, e, koleksiyonunu bitirdiğini yazmıştı. Ben de ona e, figür biriktiriyor bu arkadaşım. Ceketinin cebinde ufak bir figür de olsa koleksiyon yapmaya aslında devam ediyorsun diye söylemiştim. Çünkü koleksiyon yapmak e, aslında bir şeyleri biriktirmeyi bırakamamakla ilgili bir şey. Yani koleksiyon yapmaya karar verip bırakamazsınız. Aslında kafanızda o koleksiyon vardır. Sadece fiziki olarak onu arttırırsınız. O yüzden bazı eski biriktirdiğiniz şeyleri biriktirmekten vazgeçmeyin. Kalsınlar, bırakın. Onlarla zaman geçirin. Çok daha fazla şey deyin. Yoksa telefonun içinde telefonun içinde onlarca şey var. Yani düşünsenize, içinde saati barındırıyor. Kol saati, gerçi şimdi kol saatleri de akıllı telefon ama içinde saati barındırıyor. İçinde beraberinde çalar saati barındırıyor. Ee, içinde beraberinde bir kamera barındırıyor. Bakayım telefonun içinde başka neler var? Kaç tane objeyi bir araya getiriyor. İçinde Discman var, Walkman var zaten. Ee, saat var. Bir çalar saat var. Beraberinde bir pusula var. Bazen işte ee, ne var? Bir fener var aynı zamanda. Fener de kullanmıyorsunuz. Yani onlarca şeyin bir küçük kutuya, bir telefonun içine, akıllı bir cihazın içine sokulması bana sağlıklı gibi gelmiyor. Her şeyin tek bir şey üzerinden yapılması, yani toplumun da bir noktada tekil hale gelmesi, herkesin aynı şeyi kullanıyor olması. Mesela telefonların bile modellerini seçemezsiniz dışarıdan baktığınızda özelliklerine bakarak. Yani kişiselleştirme şansınız da pek yok aslında. Hepsi dikdörtgen cihazlar haline geldi. O yüzden bir şeyleri biriktirmekten vazgeçmeyin bence. Arada böyle yayın açarım. Kendinize iyi bakın. Onlardan dinlemek ayrı zevk. Yabancı albümler için sözler, söz sıkıntısı vardı. Benim zamanımda internet yoktu. Booklet candır. Evet evet. Önemli bookletler. Yani bazen bookletler e, ana objenin önüne geçebiliyor. Sözlerle ilgili evet sıkıntı vardı. Sözleri bulmakta zorlanıyorduk. Çevirmeye falan çalışıyorduk. Birçoğunu da aslında anlamasak da dinliyorduk yine de. Hatta sadece telaffuzlarıyla bildiğimiz şarkılar vardı. Yani bu da müziğin evrenselliğini gösteriyor gibi. Tam olarak sözlerini söylediğini bilmesen de dinlemeye devam ediyordun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.